Start ikinci koşu için verildi. Rakiplerinden iki üç boy sonra koşuya başlayabildi. Ekürlerden iki numaralı Babam Benim, altı numaralı Alaçatı Ağası da diğer atlara göre üç boy kadar kaybetti. dokuz numaralı Kuğu Güzeli lider, üç numaralı Hattuşa ikincilikte, bir boy kadar geride on numaralı Körkütük, yanında dört numaralı Yiğit Oğlum, iki boy kadar gerilerinde bir numaralı Canım Babam. Bu safkanların hemen dışında Big Boss, bariyer dibinde yedi numaralı Cihan'ın Gülü, onların bir boy kadar gerisinde sekiz numaralı Lal Çiçeği, Lal Çiçeği'nin iki boy kadar gerisinde iki numaralı Babam Benim, üç boy kadar geride altı numaralı Alaçatı Ağası sırasıyla safkanlar bin dört yüz metre start yerine ulaştı. Liderlik dokuz numaralı Kuğu Güzeli'nde, bir boy gerisinde ikincilikte üç numaralı Hattuşa var. Hattuşa'nın iki boy gerisinde beş numaralı Big Boss dışta üçüncülükte, yarım boy geride içeride dört numaralı Yiğit Oğlum. Bir boy kadar geride yedi numaralı Cihan'ın Gülü, hemen içinde on numaralı Körkütük. Yanlarında da bir numaralı Canım Babam var. Bu şekilde bin metre start yerine ulaşılmak üzere. Kırkısrak dokuz numaralı Kuğu Güzeli yarış lideri. Onu ikincilikte takip eden üç numaralı Hattuşa. Dışarıdan üçüncülüğe gelen beş numaralı Big Boss, bir boy kadar geride iç kulvara yakın dört numaralı Yiğit Oğlum. Onun bir boy kadar gerisinde beşincilikte bir numaralı Canım Babam, daha sonra iç kulvara yakın Kırkısrak yedi numaralı Cihan'ın Gülü. Yanında sekiz numaralı Lal Çiçeği, iki buçuk boy kadar geride dört numaralı Yiğit Oğlum'un ekürüsü iki numaralı Babam Benim, onun arkasında altı numaralı Alaçatı Ağası sırasıyla son altı yüz metreye girilmek üzere. dokuz numaralı Kuğu Güzeli yakalandı. üç numaralı Hattuşa onu yakaladı viraj üzerinde. Son altı yüz metreye girilirken üçüncülükte beş numaralı Big Boss var. Dördüncülükte dört numaralı Yiğit Oğlum, beşincilikte orta kulvarda sekiz numaralı Lal Çiçeği sırasıyla düzlüğe çıkılmak üzere. dokuz numaralı Kuğu Güzeli'nin dışındaki üç numaralı Hattuşa düzlüğe bir adım önde çıkmayı başardı. Kuğu Güzeli de yinelediği ataklarıyla rakibine yaklaşmaya çalışıyor. Yine daha geriden sekiz numaralı Lal Çiçeği'nin çabalarıyla son dört yüz metreye girildi. üç numaralı Hattuşa önde. Dışarıdan kolay temposuyla sekiz numaralı Lal Çiçeği dikkat çekti geldi. Hattuşa'yı yakalamak üzere daha geriden Alaçatı Ağası'nın Big Boss'un içeriden tekrar Kuğu Güzeli'nin çabalarıyla son iki yüz metreye girildi. Liderliği sekiz numaralı Lal Çiçeği aldı. Aradaki farkı da iki boya kadar çıkardı. Hattuşa'nın dışarıdan Alaçatı Ağası'nın gayretleri var. Son yüz metreyle lider girdi. sekiz numaralı Lal Çiçeği iki boy farklı önde ve sekiz numaralı Lal Çiçeği kazandı yarışı. İkincilik fotoda bitti. altı numaralı Alaçatı Ağası, iki numaralı Babam Benim, beş numaralı Big Boss ve dokuz numaralı Kuğu Güzeli arasında ikincilik kararı varış hakemlerine kaldı. Koşuyu sekiz numaralı Lal Çiçeği Eray Çizik'le kazandı.